Otomacera kanalına hepiniz hoş geldiniz değerli dostlar. Bugünkü konumuz yine YouTube sorularıyla devam edeceğiz değerli arkadaşlarım. Şimdi bir arkadaşım demiş ki abi ben Tofaş tarzı bir araç alacağım. Şahin, Doğan tarzı bir araç alacağım ama haberlerde okuduğum kadarıyla hafif bir kazada bile bu araçlar ortadan ikiye bölünüyor ve bunun korkusu var demiş. Şimdi şöyle değerli arkadaşım, bu konu biraz uzun. Dilerseniz anlatayım. Şimdi bu araçlar Kuş serisi bin dokuz yüz seksen beşten başlıyor. Hatta daha ilerisi de var. Hacı Muratlardan başlıyor Kuş serileri. Kısım kısım gidiyor. İşte e, Murat yüz otuz bir. Ondan sonra e, Tofaş tarzına geçiyorlar. Doğan, e, Doğan S L, Doğan S L X, e, Doğan I E diye bu yükselip gidiyor arkadaşlar. iki bin iki bin üçe kadar Kuş serisi malum üretildi bu araçlar. Şimdi yani iki bin yirmi üç yılına giriyoruz. Doğal olarak nereden baksanız yirmi beş otuz yıla dayandı bu araçların e, üretimi dolayısıyla arkadaşlar. Şimdi bu araçlarda e, şöyle, ben çok kullandım. Çok tamirini de yaptırdım vesaire. Ya bunlarda şase diye e, bir olay yok. Yani ben görmedim. Var ama teneke parçası ile bir şase gibi bir şey yapmışlar yani. Doğal olarak şase diye bir şey yok. Doğan, Tofaş, Kuş serilerinde diyelim değerli dostlarım. Şimdi bir de biz ne yapıyoruz? Aracı yeni aldık. Ee, doğa, araç, araç aldık. Araç leylek gibi duruyor diyoruz değil mi? Hemen ne yapıyoruz? Elezyonlarını, yaylarını lastik hizasına kestiriyoruz doğal olarak. Şasenin üstüne aracı basıyoruz. Güzel gözüksün diye sırf. Ne yaptık? Bunu yaptık ama bazı şeyleri kaybettik. E, esneme ve e, yaylanma şeklini kaybettik doğal, doğal olarak aracın. E, bu da ne oldu? Olduğu gibi yükü şasenin üstüne bindirdi. Yani aracı şasenin üstüne bastık artık biz e, lastik hizasında. E, şimdi evet, görünüşü çok güzel olmuş olabilir gençler açısından. Hani ben de o, o şekilde seviyordum ama bunu yaparak ne yaptık? Aracı bir demir yığını haline getirdik. Bu da kırk elli hızlarla seyrediyoruz. Süratlerle yolda seyir ediyoruz. Şöyle diyeyim, Afyonkarahisar buz, karla kaplı bir şehir. E, aracı kaydırdık ve bariyerlere doğru, Allah korusun arkadaşlar. Bu da ne oluyor? Demir yığını haline gelen araç burnundan veya sağ sol çamurluktan darbe aldığı zaman otomatikman şase direkt kopuyor. Araç ikiye parçalanıyor. Yani bu da neden kaynaklanıyor? Biraz da bizden kaynaklanıyor. Sırf araç güzel gözüksün diye değerli dostlarım aracın tüm özelliklerini, konforunu kaybettiriyoruz araca.
Elezyonlarını kesiyoruz, yaylarını kesiyoruz. Sırf güzel gözüksün diye. Bu da ne oluyor? Aracı bir demir yığını haline getirip tüm özelliklerini kaybediyoruz maalesef. Sırf modifiye yapacağız diye. Buradan genç arkadaşlarıma da sesleniyorum ben değerli dostlar. Şimdi arkadaşlar modifiye ben de çok severim. Ama aracın konforunu kaybetmeden, aracın ıı, yani ne bileyim basmadan, ya kimisi de artık uçuk şeyler de yapıyor araçlara. Aracın orijinalliğine dokunmadan modifiye yapabilirsiniz arkadaşlar. Buna da rüzgarlık takarsınız, camlarını renklendirirsiniz, ne bileyim ışık takabilirsiniz. Her şey yapabilirsiniz ama aracın özelliğini oynadığınız zaman Allah korusun hafif bir kazada bile günümüzde görüyoruz. Şimdi ben resimlerle de sizlere göstermeye çalışacağım. Görmüş olduğunuz gibi araçlar ortadan ikiye parçalanıyor. Ha bir de yani o araçların ortadan ikiye parçalanması şöyle, hani bir ölüm bekliyorsunuz Allah korusun ama çoğunun burnu bile kanamıyor <laughs> değerli dostlar. Ben de buna çok şaşırıyorum. Araç ortadan ikiye parçalanmış. Ee, arkadaşta bir sıyrık yok. Yani bunu ben biraz kendim de yaşadım gazetecilik dönemimde. Bir kazaya gittik. Ee, adam işte e, geçiş üstünlüğü bende diye geçiyor. E, diğer araç e, bizim Tofaş'ın burnundan vuruyor ve araç ortadan ikiye parçalanıyor. Ve arkadaşımız doğal olarak burnu bile kanamadan içinden çıkıyor. Ha, çok şanslılar diye görüyorum ben. Herkes bu kadar şanslı olmayabilir değerli dostlar. Yani aracın e, ortadan ikiye parçalanması modifiyeden kaynaklanıyor değerli dostlar. Hatta bunu bir abimiz de açıklamış. Bir abimiz de e, kendisi açıklamış, modifiyeden oluyor ustamızın birisi. Gerçekten de çok doğru söylemiş değerli dostlar. E, bu araç alınır mı? Ya tabii ki alınır bütçenize göre. E, temiz topluları çok oynanmamış hali e, tabii ki alınır değerli dostlar. Düne kadar biz de onu kullanıyorduk zaten. E, bir videolarımızda görebilirsiniz. Doğan S L X aracımız vardı. Buna modifiyeler yaptık vesaire vesaire şeyler yaptık ama diğer dostlar yine beni görüyordu. İşte bunu leylek gibi duruyor araba. Bunu basalım abi. Şöyle edelim abi. Bizim birader. Abi bunu şu şekilde yapalım. Elezyonlarını keselim abi. Amortisörlerini değiştirelim abi falan gibi şeyler söylüyordu. Ama ben kesinlikle bunların hiçbirisini yapmadım. Sadece aracın orijinalliğini bozmadan güzel bir görüntü elde etmeye çalıştım. Jantlarını değiştirebilirsiniz. İşte ee, ne bileyim ya güzel şeyler yapabilirsiniz. Neler yapıyor internette falan Tofaşçı arkadaşlarım ama bunun e, aracı basmayın arkadaşlar. Bastığınız zaman görüyorsunuz yani olayları. Resim, fotoğraf olarak da sizlere gösteriyorum.
Bu araç alınır mı? Tabii ki alabilirsin değerli dostum. Ama bu araçları alıp da hız denemesi yapmayın. Şimdi motor güçlenmesi, güçlendirilmesi yapıyorsunuz araca bir altı. Ya zaten bir altı bir motor Tofaş grubuna çok fazla. Kesinlikle çok fazla. Yani bunu ben bilhassa kendi araçlarımla gördüm. Ha, piç motor falan diyorlar ama bu piç motor biraz daha e, performansı düşük kalıyor. Ama bir altı S L X motoru gerçekten E, Tofaş araçlara çok fazla arkadaşlar. Çünkü e, mesela şöyle örnek vereyim. E, Tempra bir aracın hani tek kişi itemezsiniz. Yani çok zorlanırsınız. Ama Tofaş grubunun dalınıza taktığınız zaman tek başınıza her yere, petrol ofisine veya ne bileyim çeşitli yerlere hepiniz götürebilirsiniz. Bunu birçok arkadaşım da denemiştir. Ama Tempra bir aracı götüremezsiniz. Bu da neden kaynaklanıyor? İşte e, malzemeden kaynaklanıyor. Yani çok e, maalesef ama Türkiye'de üretilmiş bu araçlar. Çok kötü malzeme kullanılmış Tofaş marka araçlarımıza maalesef. Yani onlar da şimdi kötü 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 malzeme olduğu için metal yorgunluğu var. Metal yorgunluğu da çürümeye geliyor değerli dostlar. O yüzden de araçlarımız kopuyor. Ortadan ikiye bölünüyor doğal olarak. Zaten bu araçların bu yıllara kadar gelmesi bile bir mucize denilebilir. Biz ama ısrarla bu araçları yapıp kullanacağız. Restorasyon yapıp tekrar kullanacağız. Ne bileyim iki, iki parça olmuş araç. İki parçayı birbirine birleştirip e, tekrar yapacağız, edeceğiz diye e, uzun uğraşlar veriyoruz. Niye? Aşkla seviyoruz bu araçları. Çok da e, kötülemeye gerek yok. E, yani bu aracı alıp e, uygun hızlarla kullandıktan sonra, dikkatli kullandıktan sonra Allah'ın izniyle e, güzel günlerde kullanabilirsiniz. Ama görüyoruz ki hız denemesi yapıyor bazı arkadaşlarımız. iki yüz, yüz seksen. Ya inanın arkadaşlar, yani mucize eseri yolda gidiyor o süratlerle o araç. Yani çok eski, çok metal yorgunluğu var. Lastiği çıkabilir, kopabilir, motor kilitleyebilir. Yani e, bu hızları nasıl yapıyor arkadaşlarımız? Vallahi ben de şaşıyorum bazen. E, Ya canına mı acımıyor, canına mı güvenmiyor? E, Buradan inşallah değerli dostumun sorusunu da cevaplamış olayım. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli dostlar.